Çok acı vefat haberi geldi. yetmiş beş yaşında hayatını kaybeden Edip Akbayram dört Mart günü toprağa verilecek. Ünlü sanatçı son yolculuğuna ilişkin vasiyetini yıllar önce açıkladığı da ortaya çıktı. Edip Akbayram beni seven son yolculuğuna uğurlayacak dostlarımın, arkadaşlarımın içinden geçen düşünceleridir. İster alkışlarlar gönderirler, ister çiçeklerle gönderirler, ister hiçbir şey yapmayarak gönderebilirler diyerek açıklama yapmıştı. Türk müziğinin usta ismi Edip Akbayram tedavi gördüğü hastanede yetmiş beş yaşında hayatını kaybetti. Cenaze programı netleşen Edip Akbayram'ın yıllar önce verdiği bir röportajda son yolculuğuna nasıl uğurlanmak istediğine dair konuşması ortaya çıktı. Yataktan düşme sonucu iç kanama şüphesiyle Sağlık Bilimleri Üniversitesi Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yaklaşık iki aydır tedavi gören Edip Akbayram yapılan tıbbi müdahalelere rağmen maalesef hayatını kaybetti. Güzel günler göreceğiz, hasretime yandı gönül ve Aldırma Gönül gibi şarkılarıyla sevenlerinin gönlüne taht kuran Edip Akbayram yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz ellide Gaziantep'te doğmuştu. dokuz aylıkken çocuk felcine yakalanan ve çocukluğu hastalıkla geçen Edip Akbayram'ın müzikle ilişkisi küçük yaşlarda bir orkestra ku-, kurmasıyla başlamıştı. Amatör olarak evlerinin yanındaki bir düğün salonunda çalışan Akbayram, lise döneminde ise arkadaşlarıyla beraber kurdukları orkestrada Karacaoğlan ve Pir Sultan'ın deyişleri üzerine besteler yaparak müzikle bağlarını sağlamlaştırmıştı. İlk plağında yer alan Kendim Ettim Kendim Buldum şarkısı lise yıllarında hayata geçiren Akbayram'ın grubunun adı Siyah Örümcekler'di. Usta sanatçı Edip Akbayram bin dokuz yüz altmış sekiz yılında liseyi bitirmesinin ardından İstanbul'a giderek doktor olma hayali için sınavlara girdi ve diş hekimliği bölümünü kazandı. Diş hekimliği bölümü ile müzik arasında seçim yapmak zorunda kalan Akbayram, müziği seçerek bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Altın Mikrofon yarışmasına katıldı. Usta sanatçı yarışmada Aşık Veysel'in şiirinden esinlenerek hayata geçirdiği ilk bestesi olan Kükredi Çimenler'le birinci olmuştu. Usta sanatçının kızı Türkan Akbayram babasının ölümünün ardından Instagram hesabından ailesinin adına ortak bir paylaşım yaptı. Sevgili eşim, canım babamız, biricik dedem Edip Akbayram'ı kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Dostların, sanat dünyasının ve sevenlerin başı sağ olsun. Eşi Ayten, kızı Türkü, oğlu Ozan Akbayram, torunu Lavin iki Mart iki bin yirmi beş açıklamasını yaptı. Eşinden de duygusal bir paylaşım geldi. Vefatıyla sanat dünyasını yasa boğan Edip Akbayram'ın eşi Ayten Akbayram sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda üzüntüsünü dile getirdi. Buraya kadarmış, öbür yarın buraya kadar paylaşımına ünlü sanatçının sevenlerinden taziye mesajları da yağdı. Melek Baykal, nurlar içinde güz-, uyu güzel adam, seni çok özleyeceğiz dedi. Fazlası ise tüm sevenlerine sabırlar dilerim. Işıklar içinde uyu Edip Akbayram dedi. Ajda Pekkan için nurlar içinde yat, mekanın cennet olsun dedi. Ferhat Göçer ise Edip Akbayram'ı kaybettik, melek kalpli bir üstadı kaybettik, çok üzgünüm ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.